Üçüncü haftasına da giriş yaptık. Eylül ayının üçüncü haftasında Aslan Burcu kadınlarına ve Aslan Burcu erkeklerine gelecek olan mesajı sizlere iletmeye çalışacağım. Bakalım tarot kartlarım Aslan Burçları, Aslan Burçları için <clears throat> pardon neler söyleyecek. Her burcu olduğu gibi ilk önce yorumlarıma kadınlar ile başlamak istiyorum. Daha sonra erkeklerle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Bakalım Aslan Burcu kadınlarının bu haftaki potansiyel enerjisi, arkadaşları ve dostlarıyla olan diyalogları, kariyer yaşantısı, aşk hayatı nasıl seyredecek, akrabalarınızla olan diyaloglarınız nasıl gözüküyor? Aslan Burcu kadınları Eylül üçüncü haftası itibariyle. Aa, bu hafta Aslan Burcu kadınları şimdi öyle bir durum ve öyle bir e, aslında başlangıçlarınız ve hayat mücadelelerinizin arkasında e, yatan e, sıkıntıları hane içerisinde yaşamamak iste, isteyeceğiniz bir haftadan bahsediyor kartlar. Aslan Burcu kadınları e, zaten dış çevreyle ilgili verdiğiniz savaş, hayat savaşı, hane içerisindeki de içi, hane içerisindeki vermiş olduğunuz savaş bir araya toplanmış ve siz bu bir araya toplanıştan dolayı akrabalar arasında ya da hane içerisindeki vermiş olduğunuz savaşları iki parçaya bölüyorsunuz. Hane içerisinde yaşanan problemler ve hane dışarısında yaşanan problemler, başlangıçlar, yaptığım olaylar ya da e, eylemlerinizin iki bölümü ayrılma safhasından bahsediyor kartlar. Sanki hane içerisindeki yaşanan problemler dış dünyaya yansımış iken dış dünyadaki problemlerin de eve yansımasıyla birlikte bir kaos ortamının oluşacağından ve e, sizin de bu kaoslu ortamlardan e, seçme olasılıklarınızın daha çok aile içerisindeki problemlerle ilgilenmek hususunda olduğunun haberini verdik. Aslan Burcu kadınları hane içerisindeki problemlerin daha önemli olduğundan dolayı bir takım hayata dair vermiş olduğunuz hayat mücadelenizi, kariyer yaşantınızı bitirmek ya da sonlandırmak eylemleri enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Bu hafta hanenizdeki eşinizin kazandığı bütçe ya da hayatınızdaki adamın size vermiş olduğu destek veya akrabalarınızdan ya da e, veraset yoluyla kalmış olan bir takım e, mali değeri olan yerlerin e, belki e, size veraset olarak bir dükkan, bir ev kaldı, onun kirasına geçinmek, e, sosyal kariyer yaşantınızı bitirmek gibi eylemler içerisinde bulunabileceğiniz bir haftadan bahsediyor kartlar. Ben İngilizce, no, İngilizce bilmiyorum. No speak English. Um, hane içerisinde size e, veraset yoluyla kalmış mirasları değerlendirerek ya da oradan gelen bütçelerle geçiminizi sağlamak istemek eylemleriyle birlikte e, hayatınızdaki dış problemler, dış savaşınız, sosyal yaşantınızdaki o e, kazanma mertebesinde olduğunuz yerlerin askıya alınması, iş bitirimi ya da e, bir boşanma evresindeyseniz boşanma evresindeki bu hukuksal mücadelenin başlamasıyla ilgili bir takım durumların söz konusu olduğu bir haftanın içerisindesiniz Sayın Aslan Burcu kadınları. Aslan Burcu kadınları aslında hane içerisinden e, kurtulmak istemek ya da farklı bir yerlerde farklı bir hayat mücadelesi ver, veren Aslan Burcu kadınları var ise hane, hanede akrabalara tekrar geri dönüş, aileye tekrar geri dönüş, hane, hane içerisindeki problemlerle ilgilenmek eylemleri içerisinde olabileceğiniz bir zaman aralığından da bahsediyor kartlar Aslan Burcu kadınları için. Aslan Burcu kadınları aslında e, bu hafta biraz daha iç dünyanızdaki e, size var, var, varlığınıza sebebiyet veren akrabalarınız, anneniz, babanız başta olmak üzere e, varlığınıza sebebiyet veren insanların mal varlığından <clears throat> maddi kazanı, maddi gelir size sağlayan bu insanların yanında olarak bu insanların sorunları ve problemleriyle bu zamana kadar kaçmış olduğunuz, ilgilenmediğiniz, sağlık problemleriyle belki yanında bulunamadınız. Bu hafta bunların yanında bulunmak eylemleri içerisinde olur iseniz, biraz daha adil ve adaletli davranır iseniz sizin e, yükseliminize ve sizin hane içerisinde e, miras olarak ya da e, bir seçim yapmanız gerekiyorsa ha, anneler, babaların e, sağlık pozisyonları ile ilgilenmek ya da kariyer yaşantınızı sürdürerek e, bir durumlarla karşı karşıyaysanız e, muhakkak ki muhakkak kartlar der ki hane içerisindeki akrabaların akrabanıza ya da e, size miras bırakacak işte dedeniz, nenenize, onların bakımıyla ilgili bir durumlarınız var ise Sayın Aslan Burcu kadınları onların e, problemleri ön planda olsun bu hafta sizin için. Çünkü e, bunlar size bir vasiyet bırakacakmış. Bunlar size bir miras bırakacakmış. Bunların sizin verasetiyle, mirasıyla ilgili yoğun, yoğunlaşacağınız bir haftadan bahsediyor kartlar. Bunlarla ilgili bir durumunuz söz konusu. Bunlarla ilgili adli saraylarda ya da noterde bulunabileceğiniz bir haftadan bahsediyor Aslan Burcu kadınları için kartlarım. Ya eğer ki bir seçim yapmanız gerekiyorsa, ben çalışacağım, kendi ayaklarımın üzerinde duracağım, siz kendi başınızın çaresine bakın deyip böyle ha, e, hanedeki sağlık problemi olan bir e, canınızı bıraktıysanız, bu insanın yanına dönüşünüzle birlikte bu insanın da size veraset ve miras yoluyla bırakacağı bir takım yerler varmış. Bunu e, değerlendirin. Yani belki de sizin sigortanızdan daha böyle yüksek meblağda bir şey de olabilir bu. Veya işte bir arsa, bir tarla gibi bir şeyi üzerinize yapmasıyla ilgili vefa borcu denilen durumun söz konusu olduğu bir durum ve olaylardan bahseder kartlar Aslan Burcu kadınları için. Bunu dikkate alın der kartlar Aslan Burcu kadınlarına. Böyle bir durumunuz var ise, evet çok birikimli, çok donanımlı, çok kariyer sahibi, çok böyle üst düzey bir kadın olabilirsiniz. Tekstil yaşantınızda yani bir e, ticaret erbabı da olabilirsiniz. E, ama şey, bu yakın akrabanız, yani e, sağlık problemi veya yardıma ihtiyacı bulunan kişi kim ise bu hafta o insanın yanında olma, olmaya özen gösterin. Gerekliyse işinizden izin alın. Bu insanların yanında ön ayak olun. Onların sağı solunda e, yardım mertebesi doğrultusunda bu insanların yanında olun. Yakın akrabalarınızın özellikle der Aslan Burcu kadınları için kartlar Eylül üçüncü haftası itibariyle. Bu haftaki gelecek mesaj uyarım Aslan Burcu kadınlarına bu şekildeydi. Eylül'ün son haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi Aslan Burcu erkekleriyle devam edelim. Bakalım Aslan Burcu erkekleri Eylül üçüncü haftasında potansiyel enerjiniz, aşk yaşantınız, kariyer yaşantınız, akrabalar ve arkadaşlarla olan diyaloglarınız, münasebetiniz nasıl olacakmış Aslan Burcu erkekleri Eylül üçüncü haftası itibariyle.
Sizin de akrabalarınızla ilgili bir e, imarlaşma, yapılaşma, e, sizin de e, akrabalarınızla olan diyaloglarınızdaki sıkı bağlantılarınız bu hafta itibariyle netlik kazanıyor. Bir eğitim sürecinin bitimiyle ilgili bir haber verdi kartlar. E, sizin e, gitmek istediğiniz ya da yapmak istediğiniz bir takım olayların askıya alınmasıyla birlikte akrabalarınızla olan diyaloglarınızda geç, gel, gelişen e, parasal anlamdaki ilerleyişiniz ya da parasal olayların çözüme ulaşması için akrabalarınızla birlikte e, yaptığınız görüşmelerin yoğunluk kazandığı bir haftadan bahsediyor kartlar Aslan Burcu erkekleri için. Aslan Burcu erkekleri e, bir seyahate çıkmak istemek eylemleri içerisinde bulunduğunuz o seyahatin e, maddi sıkıntıdan ya da karşı tarafın e, maddi olarak size <clears throat> sunumunun az oluşundan ya da beklentilerinizin daha farklı uyumsuzluk gösterişinden kaynaklanan bir sıkıntıdan dolayı bir seyahatin ertelenmesinden bahseder kartlar ve bu ertelenmenin doğrultusunda akrabalar ile olan diyaloglarınız ya da akrabalar ile aranızdaki o e, çözülmesi gereken bir takım durumların yoğunluk kazanacağı haftadan bahsediyor. Yani eğer siz bir iş seyahatine çıkamıyorsanız, bir yerlerde başvurularınız kabul olmuyorsa veya e, bekleme sürecindeyseniz, bu bekleme sürecinin aslında sizin şu akrabalarınızla ilgili olan kısımdaki e, çözüm çözüme ulaşacak noktalara daha başlamamanızdan ya da artık bunlarla da ilgilenmen gerekli Sayın Aslan Burcu erkeği, akrabalarınla ilgili e, bir e, durumlar var. Ya bir para münasebetiniz, ya bir miras merasetiniz, ya bir e, noterde bir durumlarınız var ve bu durumları halletmediğiniz sürece siz e, bulunduğunuz iş yerindeki ilerleyişinizi bir türlü kat et, yol kat edemiyorsunuz. Yol, bir, bir türlü yol açılmıyorsa bu hafta e, bu akrabalarınızla ilgili olan bağlantılı süreç neyse ya da dost ve arkadaşlarınızla, dostlarınız ya da arkadaşlarınızla olan bir para münasebetinden dolayı bir sıkıntının e, hallolmasın, hallolmamasından dolayı siz bu seyahate çıkamıyorsunuz ve bu seyahate çıkamamasından ziyade bir e, eğitim sürecinin, bir e, <clears throat> Başlamış olduğunuz e, kabiliyetinizin, yeteneğinizin artık neyse o ya da bir spor salonunda bir vücut geliştirme gibi bir yerlerde artık neyse bu, hani bir kurs aldığınız yerin de askıya alındığı bir haftadan bahsediliyor. Bu askıya alınmanın sebebiyetinin en önemli etkenleri sizin akrabalarınızla olan diyaloglarınızın e, iyi enerjisi ya da kötü enerjisinin bu hafta itibariyle ön plana çıkmasıyla buralara gidilemeyişinin nedeninden bahsediliyor. Eğer ki bir seyahate gidemezseniz ya da kurs aldığınız, eğitim aldığınız ya da e, kendinizi abone yaptığınız bir yer var ise ve buralara gidemiyorsanız bu akrabalarınızın size e, sunacağı teklifler ya da ortaklaşa yapacağınız bir takım olaylar ya da imarlaşması gereken bir takım e, yerlerin imara gelmesiyle birlikte e, sizin de bu işe odaklanmanızdan dolayı bir takım sosyal faaliyetlerinize katılamayacağınız, kendi işinizin haricinde farklı işlerle yoğrulacağınız bir zaman sizi bekliyor Sayın Aslan Burcu erkekleri. Bu sizin aslında ruhunuza ve bünyenize iyi gelecek bir durum. Bu durumda sizin akrabalarınızla ilgili öğrenmediğiniz ya da bilmediğiniz bir takım gerçekler ortaya çıkacak. Aynı zamanda Sayın Aslan Burcu erkekleri, bir yerde eğitim alamıyorsunuz, kariyer yaşantınız başlamıyor, her şey tepetaklak gidiyor, bir türlü bir şeyler yapamıyorsunuz. Müjdeler olsun size bir akrabanız, dedeniz, büyüğünüz ya da yakın akrabalarınızdan alacağınız destek bu hafta size inanılmaz derecede iyi geliyor. Bu hafta siz eğer ki zor durumda kalırsanız ya da bir yerlerden bir durum çıkamıyor iseniz ya da maddi bir sıkışıklığa giriyor, girmiş iseniz akrabalarınız size destek veriyor bu hafta. Siz bu hafta biraz daha böyle akrabalarınızın size vermiş olduğu destekten yararlanıyorsunuz. Sizin yan, sizin yanınızda olmalarından ve hayata tutunmanıza destek olacak akrabaların devreye girmesiyle kendinizi iyi hissedeceğiniz ortamlar sizi bekliyor. Güçlü kılınacaksınız bu durumda. Kendinizi e, e, kötü bir pozisyonuna düşürmektense belki de akrabalarınızın yanına giderek biraz kendinizi rahatlatmak isteyebileceğiniz bir hafta sizi bekliyor Sayın Aslan Burcu erkekleri. Bu da tabii ki sizin yararınıza olacak. Hiç kimse akraba, yani çok böyle nadirdir akrabalarından zarar gelsin. Bu, bu şekilde bir hafta sizi bekler der kartlar.
Parasal hususta düşeceğiniz sıkıntıda devreye giren o kadar güçlü ki tanıdığınız dostlarınız ve akrabalarınız bu hafta devreye giriyor ki siz bile şok olacaksınız diyebilirim. Sürprizlerle dolu demesek bile sizi rahatlatacak insanlar yanınızda olacak. Tamam, Allah sizi korusun. Teşekkür ederim. Sizi de Allah korusun. Evet, Aslan Burcu erkekleri, size de gelen, gelen mesaj ve uyarılarım bu şekildeydi. İçiniz ferah ve rahat ve huzurlu olsun. Enerjiniz bu şekilde yoğunlaşsın. Çünkü akrabalarınız bu hafta devrede. Eğer ki boşanmak ya da ayrılmak sürecindeyseniz araya giren akrabalarınızın desteğiyle birlikte hane içerisindeki bir toparlanmadan bahsediyor kartlar. Bir e, kadın arkadaşınızla artık e, ciddi bir mertebedeyseniz, evlilik sürecindeyseniz istenme, nişan yapma e, ve olayların ciddiye bağlanması hususunda geri, hatırı sayılır insanların da devreye girmesiyle evlilik hususunda bir adım daha atı, attığınızın haberini verdi kartlar. Kesinlikle ve kesinlikle yalnız değilsiniz. Akrabalarınız bu hafta sizinle birlikte yol kat etmeye hazır olarak gözüktü. İyi haftalar diliyorum. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.